Manşete hoş geldiniz. Görüntüler son derece çarpıcı. Toronto'dan Delta Airlines, Minneapolis'ten kalkan uçak iniş sırasında kayarak pistte ters döndü. Baş döndürücü bir kaza ve e, herkes kurtuldu. Yani mürettebat ve yolcu. on sekiz kişinin yaralandığı ifade ediliyor. yetmiş altı yolcu, dört mürettebat var. Toplam seksen kişi. Bombardier cinsi tipi bir uçak. Son derece enteresan. Uçağın solda inişini görüyorsunuz ve nasıl alevler arasında ters döndüğünü görüyorsunuz. İniyor ve ters dönüyor. Acayip çok enteresan bir kaza. Sert indiği söyleniyor. Hava koşullarına atıfta bulunanlar var. Bir sürü şey. Fakat çok çok, çok enteresan bir kaza. Kimsenin e, ölmeden kurtulması, ölümlü bir kaza olmaması e, sevindirici. Fakat uçak pert oldu tabii. Hurdaya çıktı. Diğer yönüyle de nedir bu uçak kazaları dedirtiyor. Hemen her hafta bir iki uçak bu şekilde düşüyor, pistten çıkıyor, bir şey oluyor. Dünyanın her bir tarafında, Amerika ve Amerika kıtasında biraz daha fazla yoğunlaştı. Enteresan, ilginç. Darbe sabahı gibi derken onu kastetmiyorum elbette. Fakat ondan önce bazı konular var, ona bakmamız lazım. Bir tanesi şu. Türkiye Büyük Millet Meclisi bugün açıldı ve bayram değil, seyran değil, Meclis Başkan Vekili, yani meclisi yönetmekle görevli kişi, tarafsız, bağımsız, öyle bir şapkası var yani meclis başkanının. Meclis başkanı diyelim, meclis başkan vekili M H P kontenjanından Celal Adan, meclisi açtıktan sonra önüne arkasına bir şey koymadan direkt bir manifesto okumaya başladı. Bahçeli'nin sağlık durumu hakkında bilgi ver- vermesi bekleniyordu bugün M H P'nin, M H P sözcüsünün veya işte herhangi bir yetkilinin, neyse. Bu bilgiyi Celal Adan üzerinden bir manifesto olarak okumayı tercih etti M H P. Fakat yani Bahçeli üzerinden Bahçeli'ye ne bileyim övgüler düzen bir manifesto ne alaka dedirtiyor insana. Neden şimdi? Meclis başkanlığı kürsüsünden meclis, tarafsız olması gereken, tarafsızlığını koruması <laughs> gereken bir meclis başkanı sıfatında biri Bahçeli'nin manifestosunu, Bahçeli'ye övgüler, bir parti liderine övgüler düzen, birazdan ekrana getireceğim, bir manifestoyu neden okur? Neden şimdi? Neden bugün?
Kimse de itiraz etmedi. Başkanlık kürsüsü tarafsız falan. Etmedi çünkü yani kimse Bahçeli'nin sağlık durumunu takip etmiyor ki geç, geçen haftadan bu tarafa. Ne kimin ameliyat ettiğini bilen var. Sadece M H P'den yapılan açıklama, kalp kapakçığı ameliyatı. Ne bu konuda çıkıp uzman konuşturuyorlar, ne ameliyat eden doktorla doktoru bulup konuşuyorlar, ne hastanenin önüne gittiler, ne evinin önüne gittiler. Şu anda Bahçeli'nin nerede olduğunu bilen yok. Evinde mi? Bir otelde mi? Bir hastanede mi? Nerede? Yoğun bakımda mı? Evinde dinleniyor mu? Dinleniyor. Bir kare görüntü yok. Spekülasyona açık bir konu ve speküle edilecek. Yani Bahçeli'nin görüntüsü ortaya çıkana kadar speküle edilecek. Sağlık durumu hakkında bilgisi vermesi, bilgi vermesi gereken başkan vekili tarafsız meclis başkanlığı kürsüsünden Bahçeli'ye şu Bahçeli ile ilgili şu manifestoyu okudu. Yani işte bir sürü şey var. Ekrana getirdim, hepsini okumayacağım. Liderimizin varlığı, vizyonu sadece ülkücü harekette değil, Türkiye'nin önünde ve bugününde silinmeyecek izler bırakmıştır. Yarınlarımız da onun ustalıklı ellerinde şekillenmektedir. Meclis başkanlığı kürsüsünden bunu okuyor. Liderimiz bilmem ne filan. Hayır duamız, kutlu davamız, vatan sevdamızla daima liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'in emrinde ve yanında olacağız. Bunu T B M M Başkanı söylüyor. Başkanlık kürsüsünden. Hayrola, Bahçeli mi açıklanacak? Bir şey ters mi gidiyor? Evet, bir takım konuların ters gittiği aşikar ve bir şeye yol yapılıyor da olabilir. Kamuoyu hazırlanıyor da olabilir. Bilmiyorum. Bilmiyorum ama spe- spekülasyona açık bir konu. Tarafsız olması gereken meclis başkanlık kürsüsünden bir M H P'li ismin sırf M H P kontenjanından başkan vekili diye hayır duamız, kutlu davamız, vatan sevdamız, liderimiz, bilmem ne, ülkücü hareket falan gibi laflarla süslediği bir sürü de böyle şey, bunu meclis başkanlık kürsüsünden etmesi, bu manifestoyu okuması, kimsenin de buna itiraz etmemesi düşündürücüdür. Bir başka konu da şu. Sedat Peker, felç olan, emekliye ayrılan bir özel harekatçı için kök hücre tedavisi vesaire, onunla ilgili işte bir nokta sekiz yüz bin T L'lik yardımda bulunmuş. Buna M H P'nin genel başkanlık katında çelik çekirdekte bulunan İzzet Ulvi Yönter de Allah razı olsun özel harekat polisimize şifalar diliyorum diyerek Sedat Peker'e Sedat Peker'in yaptığını bir yönüyle öne çıkarmış. Tam da bu aşamada acaba Peker'le M H P arasında sulh çubuğu mu tüttürülüyor falan derken Peker İsmail Saymaz'a konuşmuş. Öyle yani suç örgütü lideri hakkında şu var bu var. Bu tür konular önemli değildir. İstedikleriyle istedikleri zaman konuşurlar ve Türkiye'de buna ses edilmez. Ama başka bir zanlıyla veya ne bileyim hakkında dava olan biriyle konuşmazlar. Neden? E, gel burada konuş derler. Fakat Sedat Peker bu konuda biraz daha ayrıcalıklı. Her neyse. Yani Sedat Peker'le konuşmak, onun mesajlarını Türkiye'de gündeme taşımak serbest. Ne olursa olsun.
Ama başka bir e, suç veya suç örgütü falan söz konusu olduğunda hayır. Dediğim gibi böyle de bir e, ikiyüzlülük ve korkunç bir riyakarlılık var ama oraya oradan bağımsız olarak söyleyeceğim şu anda, yani bağlamından koparmayayım konuyu. Sedat Peker de tam da bu aşamada Bahçeli ile ilgili bir çıkışta bulunması enteresan. M H P ile aranızda bir soğukluk vardı, buzlar eridi diyebilir miyiz diye soruyor İsmail Saymaz. Ona cevap verirken Peker, ben diyor sadece Şefkat Çetin'le sorun yaşadım. M H P ile bir problemim yok. O da yirmi beş yıl önce. Bugüne kadar Sayın Bahçeli ile ilgili hiçbir saygısız kelime kullanmadım. Devlet abi, Başbuğ Türkeş'in makamında oturan Ülkücü Hareket'in lideridir filan. Bir Bahçeli manifestosu okunuyor meclis kürsüsünden. Peker bağlılıklarını bildiriyor, ilan ediliyor falan. Yani bir şeylere doğru, bir yere doğru bir gidişat var gibi. Ama darbe sabahı K J'sini bana yazdıran bunlar değil. Barış görüşmeleri sürerken efendim her bir cephede onlarca insan gözaltına alındı bugün. Belki bir kısmı tutuklanacak. Hangi birini söyleyeyim, yetişemiyoruz. İşte H D K operasyonu deniyor. Hrant'ın arkadaşlarından Şenol Karakaş. Munzur Çevre Derneği paylaşmış Pınar Aydınlar. Yeşil Sol Parti paylaşmış M Y K üyesi Naci Sönmez. M L S A paylaşmış Yıldız Tar. Emek Partisi paylaşmış İl Başkanı Sema Barbaros. Her cepheden, yani bir yönüyle devrimci sol, ulusalcı sol, sol ne derseniz bir harekat var. Canan Coşkun paylaşmış Elif Akgül gazeteci. Çağırsalar gidip ifade verecek, sabaha karşı beşte özel harekat polisleri ağır silahlarla basmışlar falan. Böyle dalga dalga bir de, e, sol harekete, sol gruplara, sol partilere, sol gazetecilere, devrimci sol ne derseniz onlara dönük bir harekat söz konusu. on ilde, İstanbul merkezli on ilde ev baskınları, işte siyasetçi, sanatçı, gazeteciler, pek çok gözaltı var. Ee, zannediyorum elli iki kişi tespit edilebilen, yani gerçekten takip edemez olduk, yetişemez olduk. Ben yayına hazırlanmadan önce baktığımda rakamlara böyleydi. İşte biraz evvel paylaşılan isimleri de, kimi isimleri de getirdim. Bir kısmının fotoğrafı görülüyor. Dalga dalga muazzam bir operasyon var. Darbe sabahı gibi e, K J'si bundan ama daha geliyor ona. altı bin kişiyi kapsayan bir soruşturma olduğunu öğrendik diyor Emek Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili İskender Bayhan. elli iki kişinin gözaltı, gözaltına alınmasına tepki gösterirken altı bin kişiyi kapsayan bir soruşturma. Yani e, listelenmiş, fişlenmiş insanlar ve dalga dalga geliyor. E, Banu Güven'le legal görünümlü tabiri kullanarak, yani legal görünümlü protesto yürüyüşü, basın açıklaması vesaire yoluyla toplumsal alanı örgütle, örgütlemek gibi şeyler sıralanmış. Anayasal hak olan fiiller legal görünümlü deyince suç mu oluyor? Bugünkü gözaltılar başka bir evreye geçtiğimizi gösteriyor. Legal görünümlüden hareketle bunu söylemiş. Hayır, bu var. Yani legal görünümlü mesele e, İşin ta başından beri var. Osmanlı'ya kadar götürebilirsiniz. Takriri Sükun kanuna kadar gidebilirsiniz. altmış darbesinin sonrasına, yetmiş bir muhtırasının sonrasına, seksen sonrasına gidebilirsiniz. Hatta e, yakın zamanda cemaat soruşturmalarına gidebilirsiniz. Darbe komisyonu raporu vardı. İlgilenmedi kimse ama e, FETÖ'nün legal görünümlü faaliyet alanları diye listelemişti. İşte legal görünümlü faaliyet alan, alanları dershaneler, okullar, üniversiteler, dernekler, vakıflar, sendikalar, meslek odaları ve onlardan binlerce, on binlerce tutuklama yapıldı. Bunların hepsi legal görünümlü faaliyet üzerinden yapıldı. Ama o zaman tabii sol mahalle kulağının üzerine yattığı için şimdi legal görünümlüyü kendine dönük bir operasyonda görünce nereden çıktı bu filan falan diyor. Hayır, bu öteden beri var. Darbe sabahı gibi demiş, bana K J'yi yazdıran bu oldu. Aysuda Kölemen. Evet, darbe devrimci sol mahalleyi vurdu ve ondan dolayı da e, bu itirazların seslerini yükseltmelerinin nedeni, ses yükseltmenin nedeni bu. Fakat bu darbeyi hemen her mahalle yaşadı. Kürt mahallesi aylardır buram buram yaşıyor. İsmail Arı bir günde yazıyor galiba. Metin Cihan'ın sosyal medya hesabının erişime engellenmesiyle başlayan sürecin bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Ona Medine Mamedoğlu cevap verirken hayır diyor, süreç onunla başlamadı. Kürt gazeteciler ve özgür basın. Muhalif, muhalif medyadan saymıyor musunuz? O Kürt gazetecilerle başladı diyor. Onlar da miladı oraya götürüyorlar. Hayır. Ya bu hep vardı bir. İkincisi dedim ya, ateş düştüğü yeri yakıyor. Neyse. Van. Günlerdir orada gazeteciler gözaltına alındı. Bir tane paylaşımlarını görmedik bu arkadaşların. elli beşi çocuk, dört yüz kişi gözaltına alınmış. Devrimci Sol Mahalle'de kaç kişi paylaştı bunu? Onu demek istiyorum. Yani olay biraz şey oldu ama bu konuyu çok fazla uzatmanın manası yok. Böyle artık yani bunu bu şekilde kabul ettik. Ben e, yaşadığım sürece bunun değişeceğine çok fazla ihtimal vermiyorum. Bu konuda bir dayanışma, yan yana durma, ortak bir itiraz, itiraz kültürü geliştirme olacak mı? Hayır, olmayacak. Çünkü her kabile diğerini gazeteci saymıyor, insan saymıyor, adam saymıyor, kadın saymıyor, neyse örgüt saymıyor. Dolayısıyla o konunun benim doğal ömrüm içerisinde sonuçlanacağına ihtimal vermiyorum. Sonrasında ihtimal yani. elli beşi çocuk, dört yüz kişi gözaltına alınmış. Çocuklardan on altısı işkenceye maruz kalmış. Mezopotamya Ajansı geçti. Van. Ayşe Barım hakkında gene bir Hüseyin Ersöz avukatı paylaşmış. Dün hatırlatmıştım. Ayşe Barım'a tahliye çıktı. Sonra da hemen tekrar bir jet tutuklama geldi. Böyle bir şey olabilir mi? Mahalleye yeni adet getiriyorsunuz falan gibi de e, hareketlenme olmuş. Onu artık avukatı hatırlatıyor. Ya hayır diyor. Yani Osman Kavala da diyor. Daha önce diyor beraat etmişti. Sonra da diyor on beş Temmuz darbe teşebbüsüyle ilişki başka bir soruşturmadan hızlıca gözaltına alındı. Şimdi saklamış olayları.
E, tahliye, tahliye ettiği konu, beraat ettiği konu Gezi davasıydı o zaman. E, gözaltına alınıp tutuklandığı konuysa Gezi'den tahliye edilince gözaltına alınıp tutuklanma on beş Temmuz darbe teşebbüsü falan değil. O dönem casuslukla suçlandı. Henry Barkey ile İstanbul Karaköy'de bir lokantada karşılaştı. Ondan dolayı da darbe girişimiyle ilişkilendirildi. Casusluk soruşturmasıydı o. Ondan tutuklandı. Aslında Henry Barkey o zaman gazeteci Aslı Aydın Taşbaş'la yemek yiyordu. Osman Kavala da oraya oradan geçerken veya işte o da aynı lokantada yemek yerken karşılaşmışlar. Merhaba merhaba. Selamlaşmışlar. Hepsi o. Fakat Aslı Aydın Taşbaş bunu anlatmadı. O gün savcıya da anlatmadı. Sonraki dönemde de anlatmadı. Bunu anlatmadı, ortaya çıktı. Ondan dolayı Osman Kavala Aslı Aydın Taşbaş'a kırgın. Kırgın olduğunu da söyledi. Osman Kavala da bu konuda bir açıklama yapma, yani gazeteciden bekledi. Kendisi de bugüne kadar bir şey söylemedi. Neyse. Casusluktan tutuklandı. Sonra casusluktan beraat etti. Gezi'den tutuklandı, hüküm giydi filan. Bunlar böyle oluyor. Medya mahallesi de kol kırınır yen içinde kalır deyip bu konuları hiç şey yapmadı. Zaten bak avukat da konuşurken mahkeme kararlarıyla falan konuşuyor filan böyle. Çok, çok üstü kapalı. Açsana. Neden tutuklandı, neden tahliye edildi, sonra neden tutuklandı? Ne, ne, ne neden oldu? Bakın gerçek gündem bu. Avrupa Birliği'nin en çok çöp ihraç ettiği ülkeler sıralanmış. Türkiye ilk sırada. Onu Hindistan takip ediyor. bir nokta dört milyar nüfuslu Hindistan. A B'nin, Avrupa Birliği'nin en çok çöp ihraç ettiği ülke on iki nokta bir milyon tonla Türkiye. Nereye gidiyor bu? Yani sahte alkolden insanlar zehirleniyor, patatesinde bakteri çıkıyor, domatesin iade ediliyor bilmem ne. Zaten ülkeyi çok götürüyor bir yönüyle. Bir de milletin çöpü geliyor ve onlar da yani arıtma tesislerinde, geri dönüşüm tesislerinde falan değerlendiriliyor mu? Hiç zannetmiyorum. O boş alana döküp geçiyorlar. Para sayıyorlar. Ben yayına hazırlanırken sahte içki nedeniyle Ankara'da hayatını kaybedenlerin sayısı elli yediye yükselmişti. Tam başlamak üzereyim, elli dokuz oldu rakam. elli dokuz kişi Ankara'da, sadece Ankara'da sahte içkiden ölmüş. Alarm veriyor bir şeyler. Dönelim siyasete. Bir sonraki Cumhurbaşkanına darbe yapılıyor demiş Özgür Özel. Günün lafı. Pankartlarla konuşmayı seviyor ama o pankartı sadece sol mahalle, C H P mahallesi görüp alkışlıyor, geçiyor o kadar. Yani bu tabana yansımıyor. Kimse senin konuşmanı vermiyor zaten. Paylaşmıyor da. Ama seviyor bunu. Çünkü örgüt, parti filan üzerinden dönen hikaye çok konforlu bir alan. on on iki yıldır, on beş yıldır böyle yapıyorlar. Deniz Baykal'la başladı bu.
Yani hatırlayın, Deniz Baykal öldükten sonra açıkladı gazeteciler. Deniz Baykal'ın hiçbir zaman iktidar olma gibi bir niyeti yoktu. Deli miyim ben diyor yani. O manaya gelecek laflar. Çok konforlu bir alandır. doksan ikide S H P'de başkan seçilemeyince C H P'nin yeniden açılmasını fırsat bildi. Gitti C H P'ye çöktü. C H P Atatürk'ün kurduğu parti değildir bana göre. doksan ikide Baykal'ın kendine parti bulamayınca, S H P'de de genel başkan olamayınca aman C H P hazır açılmış bari ben oradan yürüyeyim dediği bir partidir. Kuruluş tarihi bana göre doksan ikidir. Ve böyle biçimlenmiştir. İktidar olmaya ayarlı programlı değildir. İktidar olan C H P önceki C H P'ydi. Ecevit'in, İnönü'nün, Atatürk'ün C H P'siydi. Neyse. Şimdi Baykal'ın açtığı bu konforlu alanda Kılıçdaroğlu devam etti. Şimdi Özgür Özel devam ediyor. Aman ne konforlu bir alan. Böyle bakın, yanılmazsınız yani. Şimdi imza toplanmaya başlanmış. İlk imzayı da e, Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı için Elvan Işık Gezmiş vermiş. Giresun milletvekiliymiş. İşte bu şekilde imzalarken de görünüyor. Başka milletvekilleri de e, imzaya gelmişler. E, bakalım işte yirmi beş milletvekilinin galiba imzasıyla aday gösterilebiliyorsunuz. Daha çok sayıda milletvekili imza verecektir. Görünen ve görünen o ki Ekrem İmamoğlu ön seçimde aday olacak ve Mart'ta bir ön seçim yapılacak. İşte bu şekilde de Elvan Işık imzalarken görülüyor. Bir diğer konu, bir, bir iki konu var C H P ile ilgili bağlamam gereken. Baykal'a kaset kumpasının arkasında TÜSİAD mı var? Bu kupürü dün getirmiştim. Bu kupür Aslı Baykal'ın iddialarından hareketliydi. Aslı Baykal'ın iddiasına da çok fazla bel bağlamış değilim. Yani Deniz Baykal'ın kızıdır. Ee, son birkaç senedir paylaştığı politik görüşlerin hiçbirine katılmıyorum ve niçin böyle paylaşımlar yapıyor anlayabildiğim bir şey değil. Fakat zorlama bir konu çünkü Aslı Baykal iddiasında e, İnan Kıraç iki bin on yılında babamı ziyaret etti ve üç isim verdi. Kurultayda bunları listeye alma dedi. Sonra da diyor babam bunu yapmadı diye kaset komplosu oldu diyor. Yani kaset komplosuyla İnan Kıraç'ı ilişkilendiriyor. Şimdi evet zorlama bir konu ama TÜSİAD falan demiyor yani. Öncesinde sonrasında başka tweetleri var ama yani buradan bir TÜSİAD çıkartmak biraz zorlama. Artı bu iddia doğru mudur? Bilmiyoruz. Aslı Baykal'ın iddiası. Neden şimdi? O da ayrı bir konu. Bir diğer konu dün gündeme getirmiştim. Kurultay delegelerinden Hatip Karaaslan bir iddia attı. Dedi ki Şükran Kütükçü ne bileyim uzun yıllardır, onlarca yıldır şeyin Kemal Kılıçdaroğlu'nun özel kalemiydi. Ama daha sonra diyor parayla devşirildi. Londra'daki tatil masrafını da Halk T V'nin patronu Cafer Mahiroğlu karşıladı. Cafer Mahiroğlu Ekrem İmamoğlu'nun finansörlerinden biridir. Dolayısıyla bilgi taşıdı.
Hatta işte Özgür Özel de Şükran Kütükçü'yü değiştirmedi. Kemal Kılıç, Kılıçdaroğlu'nun özel kalemiyle devam etti. Esasen bir genel başkanlık değişiminde veya liderlik değişiminde, neyse müdürlük değişiminde ne, ne derseniz herkes kendi ekibiyle çalışır. Yani ben bir yere diyelim ki lider olarak, müdür olarak veya yönetici olarak atandığımda önceki yönetimin özel kalemi, sekreteri, neyse asistanı, onlarla çalışmam, onları değiştiririm. Yani bu genel bir <laughs> kuraldır yani. Elbette şirkette devamlılık esastır. Bir takım şeylerle çalışırsınız, yöneticilerle veya kadrolarla çalışırsınız ama en yakınınızda olan özel kalem, asistan, sekreter gibi konuları değiştirirsiniz yani. Bu böyledir. Olması, olması gereken budur. Çünkü o önceki liderin veya yöneticinin sırdaşıdır bir yönüyle. Fakat Şükran Kütükçü, Kemal Kılıçdaroğlu'nun bin dokuz yüz seksen altıdan beri şeyi, şeyiyken, özel kalemiyken Özgür Özel de onu korumuş. Yani e, bu da bir soru işareti tabii. Bu taraflardan hiçbir açıklama gelmedi. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı bir açıklama yapmış. Zırvadır bu iddialar diye. Fakat tarafların bir açıklama yapması gerekir efendim. Diyor ve Ukrayna masasına geçiyorum. Ukrayna masası Riyad'da kuruldu. Masanın solunda Amerikan heyeti, sağında da Rus heyeti var. En üst düzeyde aşağı yukarı. Yani başkanlardan sonraki ikinci sıradaki heyet. Dışişleri Bakanları bir araya geldiler ve savaşı bitirmek üzere konuşuyorlar, e, görüşüyorlar, müzakere ediyorlar. Masada Ukrayna yok, masada Avrupa Birliği yok. Masada Ukrayna Savaşı'nda özellikle Ukrayna'yı büyük ölçüde e, savaşa teşvik eden, e, direnişe teşvik eden e, ve işte savaşın bitmemesi için çabalayan neyse üç yıldır İngiltere yok. İngiltere nerede? Daire içinde gösterdim. Başbakan Avrupa Birliği liderleriyle toplanmış gayri resmi bir toplantı. Ukrayna'ya güçlü ve inandırıcı güvenlik garantileri sunmasını istemiş Amerikan tarafından ama Amerikan tarafı sağır, e, dilsiz, e, neyse e, kulakları tıkalı, e, yönünü tamamen Kremlin'e dönmüş durumda ve bu masadan bir şey çıkacak. Yani masada hiçbir taraf yok. Amerika ile Rusya anlaşacaklar ve Ukrayna'daki savaşı bitirecekler. NATO da yok masada. Hiçbir, yani hiçbir uluslararası örgüt yok, başka devlet yok. Yani işte Bin Salman'ın ev sahipliğinde Bin Salman'la öncesinde görüşmüş Marco Rubio, A B D Dışişleri Bakanı. Zelenski ilk defa açıklıyor. Savaşta kırk altı binden fazla Ukraynalı asker öldü diyor. Bu ilk açıklama. Daha önce böyle bir açıklaması yoktu. O açıdan önemsiyoruz. Tabii Ukrayna'nın sadece nadir elementlerine değil, ne bileyim ülkenin limanlarına falan da A B D'nin ortak olacağı gibi bir bilgi çıktı ortaya. Bu da İngiliz gazetelerinde yayımlandı. Dolayısıyla Zelenski bu diyor müste- sömürge anlaşması diyor. Ondan karşı çıkıyor.
E, ve belgeler yayınlandı İngiliz basınında. İşte bir, bir belgede bu. Yani üçüncü taraflara verilen yeni lisanslardan elde edilen finansal değerin yüzde ellisi A B D'ye aktarılacak. Devlet mülkiyetindeki işletmeler de dahil. Bu finansal değerin mülkiyetini yansıtan uygun finansal yükümlülükler A K P'ye verilecek. Ayrıca diyor New York mahkemeleri yetkili olacak. Yani Trump iş adamı gibi anlaşma yapıyor. Yani bunu Dışişleri Bakanlarının götürmesi lazım, kongrede onaylanması lazım filan falan ve bu tür şeyler de New York mahkemeleri yetkilendirilmez. Yani tamamen iş adamı mantığıyla, iş insanı mantığıyla düşünüyor yani. Daily Telegraph'ta yayımlandı bu konu. Son derece önemli. Ee, şeyin detayları, e, özellikle yani nasıl bir anlaşma e, düşünülüyor, planlanıyor. Çok geniş bir, bir biçimde haritalar eşliğinde Trump'ın planı Daily Telegraph gazetesinde e, yayımlandı. Burada diyor ki Trump Ukrayna'dan beş yüz milyar dolar ödeme talep ediyor. Bu talep sa- sadece ülkenin kritik mineralleriyle ilgili değil. Yani sadece madenleri istemiyor. Limanlar, altyapı, petrol ve gaz gibi büyük kaynakları da kapsıyor diyor. Ekonomik kolonizasyon, ekonomik e, sömürgecilik yani bir tür. Bu talep Ukrayna'nın ekonomik kolonizasyonunu içeriyor ve yasal olarak da kalıcı hale gelmesi isteniyor ve büyük bir tazminat yükü getiriyor. Ukrayna'da tabii elbette büyük endişeye yol açmış durumda. Detaylara baktığınızda A B D ve Ukrayna'nın bir yatırım fonu kurarak, kurarak savaşın taraflarının Ukrayna'nın yeniden inşasından faydalanmaması gerektiği belirtiliyor. Aynı zamanda ekonomik değer kavramı genişletilmiş doğal kaynaklar altyapı projelerini de içeriyor. A B D Ukrayna'nın kaynaklarından elde edilen gelirin yüzde ellisini alacak. Ayrıca gelecekteki tüm lisans anlaşmalarında ilk satın alma hakkına sahip olacak. Bu Ukrayna'nın çoğu ekonomik kaynağının kontrolünün A B D'ye geçmesi demek. Bir tür imparatorluk yöntemi, bir tür e, ne bileyim kaynaklara bugün ve gelecekte ipotek koyma olayı. İşte burada da e, Daily Telegraph e, uran, e, uranyumdan işte ne bileyim e, demire, titanyuma kadar, lityuma kadar Ukrayna'daki maden zenginliğini harita üzerinde göstermiş. Burada trafiği anlatıyor. Yani bir yönüyle Paris'te Avrupalı liderler bir araya geliyor. Zelenski Birleşik Arap Emirlikleri'ne, oradan Ankara'ya geliyor. Fakat öbür tarafta da Riyad'da Amerikan ve Rus yetkililer bir masa etrafında buluşuyorlar. Hangisi önemli bu haritaya baktığınızda? Tabii ki Riyad önemli. Amerikan ve Rus yetkilileri toplandılar ve Ukrayna müzakeresi yapıyorlar. Savaşın tarafı Rusya. Öbür tarafını da Rusya Amerika olarak görüyor, NATO olarak görüyor. NATO demek Amerika demek ve oturuyorlar, bunu müzakere ediyorlar. Avrupa masada yok, Zelenski masada yok, Türkiye zaten yok. Yok oğlu yok. Araplar da yok yani. Onu söyleyeyim.
Şimdi biraz evvel fikir hürriyetine dair mühim bir şey getirdim ekrana. O Daily Telegraph'ta çıkan detaylardı. Yani Daily Telegraph'ta bütün bu anlaşmanın detayları, Ukrayna'nın itirazları, Amerika'nın ülkenin sadece madenlerine değil, Ukrayna'nın tüm kaynaklarına, tüm şirketlerine, tüm limanlarına, her türlü e, tesisine ortak olmasını ve bir tür kolonizasyon, bir tür sömürge sistemiyle neyse filan sahip çıkmasını anlatan bir şeydi ve bu Daily Telegraph'ta yayınlandı. Tam sayfa olarak, haritalarla desteklenerek. Bu işte bir fikir hürriyeti. Bu özgür basın olması lazım. Yani bu özgür basın olmazsa kamu yararına bu tür sorgulamalar yapılamaz. Şimdi Amerika'ya gidiyorsunuz. Amerika'da Washington Post, ki uğruna film çekilen bir gazetedir. Post diye bir film çekildi. İzleyin. Ee, Tom Hanks'le Meryl Streep oynadı yakın tarihte. Jeff Bezos'un sahibi, Amazon'un aynı zamanda sahibi Jeff Bezos, Washington Post, Elon Musk ilanını yayınlamaktan vazgeçmiş. Bu ülkeyi kim yönetiyor? Donald Trump mı, Elon Musk mı diye soran bir ilan. Daha önce de karikatürist, e, ne bileyim, Washington, bir karikatürün Washington Post'ta yayınlanması engellenmişti filan. Para dolu kese, Trump'ın önünde eğilerek, birkaç milyarderin Trump'ın önünde eğilerek para dolu kese takdim ettiği karikatür engellenmişti. Şimdi de bu ülkeyi kim yönetiyor? Donald Trump mı, Elon Musk mı ilanı engellenmiş. Yani ilan bu yahu. İlan basıyorsun. Yani senin görüşün değil, senin analizin değil, senin manşetin değil. Bu ülkeyi kim yönetiyor diye manşet atmıyorsun. Bu konuda verilen paralı bir ilanı yayımlıyorsun gazetede. Bunu bile yayınlamamış Washington Post. Sonra da diyorlar ki düşünce, fikir, hürriyeti. Yok böyle bir şey yani. Londra'daki bir eylemden bir pankartla kapatıyorum bugün manşeti. Filistin eylemi. Her cumartesi Londra'da yüz binler yürüyor. Eğer orayı almak için on yedi binden fazla çocuğu öldürmen gerekiyorsa belki de orası senin toprağın değildir yazıyor pankartta. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.